Abla yine aldığımız yavru. Dur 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 başlamadan önce. Siz sılıklar bana bir sürü para atmışsınız. Lan estetik parası topluyorum dedim, herkes bana para atmış. İki seçenek var. Siz sılıklar ya bana fakirim diye yalan söylüyordunuz
ya da babanızın cüzdanından para çaldınız.
O yüzden önce bağışları okumak lazımsın çünkü ayıptır kızım. Sonra bana hem fakir hem nankör <laughs> derler. <laughs> Lara on dolar yollamış.
Abla Kürt müsün demiş, Kürt'üm abla.
<laughs> Şaka, öyle bir şey dememiş. E, teşekkür ederim. Fatih Kantekin altı dolar atmış, seni pis fakir yazmış. Fatih'cim evinize evcil hayvan ya da vazo lazımsa. Nurdi kartımda yirmi lira vardı, onu sana attım şerefsiz yazmış. Aa, teşekkürler ağlak kedi. Bu son şalık yüzünden gözümden işedim.
Yıllar ama yıllar önce birisi bana şunu dedi. Paranın azıcığını harca, azıcığını biriktir ve azıcığını da sevdiklerine ver. İşte sevdiklerime verdiğim para da buraya gidiyor.
Neden bana elli kuruş atıp abla Kürtsün yazmak yerine böyle güzel şeyler yazdı? Anam beni böyle sevmedi sanırım.
Abartma Nurdi, sözü Google'dan buldum.
Abla yine aldığımız yavru ördek kayboldu, çok mutsuzum. Canım benim ya, inan ki hiç görmedim.
This that pink hanım, this that pink hanım, this that pink hanım, gedim gedim gedim. Shit diye don't like, wow wow wow. Shit diye don't like.
Abla bir bıçak gelir mi?
Starla! Wait wait wait. Esma. Nurdi Japonya'da hangi kezbansın?
Bu selek. Ne? Asla kapıyı dört kez. Ananı sekretere bağladım. İkinize de bıçak takmayan en hadi kahpenin oğlu.
Aman tanrım.
Çelik muz kafalı. Kılıçdaroğlu aday olmuş. Bak amuca. Takipçilerim bile sana diyor ki aday olma ama...
Oh, I told you that shit last night, right? If you ain't got my money, why you...
Yüz binlerce takipçin var, hala fakirim diyor.
Aslında bu ay kazandığın parayı ne yaptın?
Hepsini harcadım sen.
Bence.
<laughs> Çünkü geri zekalıyız, teşekkürler.
Soy isminin ilk harfi.
Ali Oruç diye bir arkadaşımız sormuş. Ali'cim bak ben soy ismimi veremiyorum çünkü siz benim anamın e, anamı şey anne çok kutsal.
Evet. Evet. Nurdi Hanım.
Hayır ben anne çok.
Nurdi Hanım siz e, e, boş verin konuşmayı, siz Ali'ye bir isim analizi yapın.
Heh, evet şimdi Ali. Ali'nin A'sı asil demek Ali'cim.
Aa, öyle mi?
Ali'nin e tabi Ali'nin L'si. Bakın layık demek.
Sanki sallıyor.
Hayatında sana layık olacak insanlar çıkacak. İyisi inanılmaz.
Soyadı var Oruç.
Evet bakın Oruç'un O'su.
Oh.
Ali'ye kötü haberi kim verecek? Nurdi hangi Winx perisisin? Direkt Şehriban. Gel görsem mi ortam ateşli Şehriban sıfır bir tehlikeli peri. Nike Adidas Puma yaşam şeklimiz, ayakkabı çaldık nezaretteyiz.
otuz bir.
Aşko nasıl çekici bir kız olabiliriz?
Kızlar.
Onların hayatlarını mahvedecek beyinsizlerden hoşlanır. Onları peşinde köpek eden şımarık ve pislik kızlardan hoşlanır. İnsanlar şerefsiz Bremen. Kimseyi etkilemeye çalışmayacaksın. Birinden hoşlanıyorsan ona şerefsizlik yapacaksın. İki taraf var. Ağlayan ya da ağlatan bitch. Canım sen ağlamayacaksın. Şerefsiz olacaksın. Onu kudurtacaksın. Ah, yaşlandın sen de Nurdi. Nurdi beni seven bir çocuk var ama ben hep beni aldatan şerefsize geri dönüyorum. Canım benim bir daha o soldaki çocuğa gitme. Bak sağ, ha, o seni seviyor.
Buraya mı girsek, buraya mı girsek?
Sola gitme.
Buraya girelim bence. Balık daha çok. Ay!
Geber.